Herkese iyi akşamlar olsun. 5. günün Enlisted'ına girdik. Bakalım bakalım neler çıkacak bize. İnşallah XP Booster çıkar. %100 XP Booster çıktı. Güzel. 18 saat geçerli. Umarım keyfiniz yerindedir. Gayet mutlusunuzdur. Hayatınız sizler için güzel geçiyordur. Bugün sizlere aslında bir anket gibi bir şey yapmak istiyorum. Amacım da şu. Hikayeli oyun oynamayı düşünüyorum. Hikayeli oyun oynayıp videosunu çekmeyi düşünüyorum. GTA olur, efendime söyleyeyim, Minecraft olur, Call of Duty'ler olur. Hangisini sizce, aklınızda neler var? Valve oyunlar olabilir. Half-Life'tan tutun işte Portal'a kadar, Left 4 Dead'e kadar belki. Aklınızda neler varsa onları YouTube yorumlarında belirtirseniz çok da mutlu olurum. Bu videonun aşağısına, başka videolara, aklınıza nereye geliyorsa oraya yazarsanız çok sevineceğim. Biraz uykum var. Aslında uyku varken kusura bakmayın, video çekmeyi pek istemem. Canım sıkıldıydı. Yatacağım zaten bir saate. Dedim bir saate yatmadan bari video atayım. Bu bahsettiğim hikayeli oyunları da hem Enlisted hem hikayeli oyun şeklinde, nasıl söyleyeyim, 22 Kasım'dan itibaren yapmaya başlarım. Öyle çekmeye başlarım. Aralıkta tam oturur yani muhabbet. Amerika Birleşik Devletleri ile başlayalım. Şu 16.000'de 20.000 yapalım. Fransa'dayız. Normandiya çıkarmasının daha ilerleyen aşamaları olan Fransız köyleri. Savunuyoruz. Güzel. Esnemelerim için dediğim gibi tekrar tekrar kusura bakmayın. Özür diliyorum sizlerden. Bu ne lan? Bak. Yüklenecek inşallah. Bu oyunu SSD'ye kurmanıza gerek yok. Ben şahsen HDD'de oynuyorum. 7200 RPM'lik bir VW HDD'm var. 2 TB'lik. Onda oynuyorum. Rahatsız etmedi şu zamana kadar yüklenmesi falan. Bence size de tavsiyem sizin de öyle yapmanız yönünde olacaktır. Şuradaki tankı bizim ısırmamız lazım. Yoksa o patlatacak bizi. Gördüm oyun sırasında 75'lik KVK L43 yazıyordu. Yanlış görmediysem o arkadaş bir Panzer 4 J modeli.
Dur bakayım şunun 3 kişisini geberteyim. Tamam, 2 kişi daha geberteyim. Şimdi belki bilmeyeniniz vardır. Panzer 4 J ve H modellerinde L48 yazarken öbür modellerde F2 olur, G olur falan filan. L43 yazar. Aralardaki farkı belki bilmiyorsunuzdur. Oo, bana giriyormuş lan sabahtan beri. Ben de topçu atışı var ya, topçu zannettim. L43 ile L48 aslında birebir aynı toplar. Yalnızca uzunlukları farklı. Aralarında da yaklaşık bir 10 milimetre kadar bir deliş <clears throat> farkı bulunmakta. Onun haricinde aynılar lan yani. Çok da şeyleri yok. Spesifik diyebileceğimiz şeyleri yok yani. Gençler şuraya yatın. Şuraya yatın. O eleman bizim ağzımıza sıçmadan motorunu yedim. Geçmiş olsun. Ulan be bir sal da şey ataydık ya. Anti tank mayını atacaktım da. Şöyle her daim kullanabiliyor olsak şu video muhabbetini, ki ben zaten video çekeceğim zamanlarda Enlisted oynuyorum. Bir de çok edit medit muhabbetlerinden anlayan bir insan değilim ben. Keşke anlasam da bazı şeyleri editleyerek yapsam. Video güzel olmayabilirse, çok da esnersem, güzel anlar olmazsa yüklemeyebilirim videoyu. <laughs> Her videoda bunu söyleyip video yüklüyorum ama gerçekten öyle yani. Böyle sonlara doğru güzel anlar yaşanıyor oyunda. Siz değerli seyircilerimizle buluşturmayı tercih ediyorum. Ama ne bileyim, çok sohbetimin olmadığı, oyuna odaklı olduğum zamanları pek sevmiyorum ben de. Ki sohbetimin biraz sarması lazım insanları. Öldü. Eh be birader, boşu boşuna sıktık ya, yemin ederim. Şurada durun ya işte. Güzel kill geldi oradan bu arada. Düştük. Niye düştük anlamadım. Koy buraya personel mayını. Personel mayını kullanın bu arada gençler. Çok da etkilidir. Zaten Garand'ı da sevmiyorum ben bu oyunda. Hayvan gibi tepiyor.
Tank oynamayacağım yine. Şuraya ben aynı yere bir tane daha çakayım da ondan. Ama bu single player oyunlara geçmeden önce zaten dediğim gibi Enlisted'da oynayacağız ama single player oyunlara geçmeden evvel şey yapmak tercihim olur. Enlisted'ın bütün rehberlerini çekeyim. Squad rehberi olur. Çünkü seviliyor. Enlisted izleniyor da. Benim de tercihim Enlisted yönünden olacaktır. Yani Battlefield videosu falan çektiydim iki tane. Pek fazla izlenmedi. Demek ki tercih edilmiyor. Battlefield'ı zaten çok çeken var bizden. Türklerden seviliyor Battlefield. İzleniyor başkaları tarafından. Ekmek çok ancak ağzına sıçtı. Panzer 4 şey gördüğünüz üzere geberdi. Ya birader bu şey mi ya bu? Geri zekalı. Ben buraya atacağım şu tank savar mayınını, gebermeden atalım. Bari kill mil bir şey gelir. Farming Simulator girdim mi işte onlara çalıştım falan bugün. Sararsa onları da anlatabiliriz. Onları da oynayabiliriz. Çok bilmiyorum. Zaten rehberini gidip başkalarından öğrenmem gerekir. Başka kişilerin videolarını vesaire izleyerek. Ama hiç yoktan da iyidir yani. Vuramadım lan çocuğu. İşte buranın güzelliği de bu. Orada 3 tane spawn point olduğu için hızlı hızlı tak tak doğulabiliyor. Vay, tank gelmiş. Abi keskin nişancı yedi yani. Beğenmedim. Tanklar çok pusuyor orada ya. Ben beğenmedim bu tank oynayışlarını bunların. Kaçamayacağım için saldım. Ver bakalım tank oynayalım bari. Şu araziden sola doğru sürsem tamam.
Uçaklara bakın bu arada. <clears throat> Uçaklar size karşı özellikle Stukalar zaten dalışa geçmek zorundadır. Eğer dalışa geçtilerse size karşı her daim elinizdeki silah ne olursa olsun tarayın. Güzel ki gelir. Ya bak o salak dalacak bana mesela. Ama çakmadı kendini. Çaksaydı bedavadan kilimiz olacak. Daha kalmadı orada. Ya geberdikten sonra mı işaretliyorsunuz beyler ya? Aslında buraya top kurulabilir. Mühendis alıp. Ah be, buradan yanlayayım falan desene oğlum sen. Bak ben ne güzel buraya mayın kurdum. Benim mayınım duruyor orada. Aa, 7 çocuk. Geçmiş olsun. Şu açıkta durmayalım embesil gibi. Vurur musun artık oyuncu? Doldur hadi be, doldur be. 40 saatte dolduramıyorum yani. Amacım o zaten. Uzaktan garantiyim. Amacıma ulaşamadım. Buraya da at bu mayını.
Şuraya ben mermi atayım. Hayvan gibi top var lan. Sığmayabilir bu buraya. Şu M1 olsaydı. Eşşoğlu eşek. Gördüğüm herkesin kolu kopuyor hemen ama söyleyeyim sana. 50'lik uzun top var bunda. Bu güzel, ben seviyorum bunu. Adam benim topumun bombamın üstüne koştu lan. Eşek herif. Düzgün atamadım, düzgün atsam yerdim ben o çocuğu. Çok uzakta spawn ediyorum be oğlum. Şu uçak bir daha dalış yaptığında indireceğim ben onu. Dur şurada bak, o da düşman uçağı. Bak dalış yapsın. Dönün gençler, dönün hadi.
Duman saldırdım artık çocuğa da. Öldü. Geçmiş olsun. Onu da yedik. Eğer takımınızda uçak savarı yoksa ve sizin kule makinanızın olduğu bir tankınız varsa kullanmayı unutmayın. Şimdi ben bunlara dalacağım, tecavüz edeceğim bunlara da. Oğlum az önce vurdum lan uçağı. Az önce iki tane uçak indirdim. Hayırdır yani. Ana! Güzel olmadı. Ne yapıyorsun lan?
Şerefsiz tank sandım seni. Tüfeğin ucunda şey var onun da. Anti tank. Anti tank el bombası var. Anlatacağız hepsini zaten. Silahları da anlatacağım tek tek de yani. Son anda gördüm gençler. Vallahi son anda gördüm. Motorunun şeyini gördüm. Dumanını gördüm çocuğun. Kurtaramadık.
Don't let him advance! All right, at any cost, hold that position!
O çok artistlik yapıyor.
That's right!
Oğlum bir tane ayağına vursam, bir tane şeyine vursam senin ölmen gerekiyor.
No bullets! Reloading!
Mühimmat dolu geziyor. Biz tanklarda yapacak bir şey yok. Ayarlayamıyorsun War Thunder'da olduğu gibi.
Defend that point! Easier for us both if you just died already! Here! I need to reload! I'm dry! You're done!
Ay ananı sikeyim ya. Görsel de nasıl güzel şey yapıyorsun. Oyun. Görselde gidiyor.
Just die already!
Panzer 4 şeyi yemişim. Geçmiş olsun. Vallahi burası sağlam öldü. Dur ya. Tek tek sıkmayalım.
Bir kişi mi geldi? Amacım daha farklıydı tabii. Şunu da doğabilsek çok güzel olacak da. Doğurur mu? Hadi. Çok eleman var orada belli ki, yapma.
Show no mercy! My magazine's empty. Reloading. Okay. That close. What? I'm coming for you. Go to hell! You want more?
Helal olsun lan çocuğum.
Die already, you bastards!
Ulan be, süngüsü yokmuş bunun. Unuttuk da bomba atar var önünde.
Yani o kadar uzun süre şey yapamadılar ki, saldırmayı beceremediler ki adamlar, düşman takımı.
Defend that point! It'd be easier for us both if you just died already.
Ne güzel vurdu lan. 21 saniye içinde noktalayacağız maçı. 25 dakika sürmüş bile yani. Enlis'in şeyleri öyle, oyunları öyle uzun sürüyor.
Attack! All right, at any cost, hold that position.
Evet, izlediğiniz için teşekkür ederiz. İyi akşamlar.